Kadastro paftasına dönüşüm parametresi nasıl tanımlarız ona bakalım. Raster'ımızı ekliyoruz. Buradan ekle, raster ekleden ekliyoruz. Sonra özellik, burada dönüşüm var. Şurada hesap makinesi gibi bir matris 1 var, tamam mı? Buradan yükle diyoruz. Sonra dönüşüm parametrelerimizin olduğu klasörü buluyoruz. Bu dönüşüm parametreleri genelde tapu kadastroda oluyor. Şuradan eğitimde dönüşüm onaylı diye varmış bende. Burada ülkeden tutkaya, bizim paftamız ED50, o yüzden ülkeden tutkaya, tutkada ITRF 96. Aç dediğimizde şöyle getirdi parametreyi. Tamam diyoruz. Şu an dönüşümü uyguladı.